Trabzonspor'a geçelim son olarak. Trabzonspor İsmail Köybaşı'yı kadrosuna katmıştı dün. Ee, bir sol bek gündemi daha var Bordo Mavililerin. Ee, Umut Meraş milli oyuncu. Trabzonspor Umut Meraş'ı da kadrosuna katmak istiyor. Yine bugünün önemli haberlerinden bir tanesiydi. Altan abi sol bek e, tarafını, sol bek kısmını e, yerli oyuncularla bitirmek istiyor Trabzonspor. sekiz artı altıda geliyorken Umut Meraş hamlesi yapılacak. Umut Meraş hamlesi E, ne anlatıyor? Sen nasıl okuyorsun burayı ve nasıl bir bek rotasyonu ortaya çıkmış olacak? Bruno Peres sağ tarafta çok büyük ihtimalle oynayacak ki Serkan da var. Diğer tarafta Umut Meraş'la İsmail Köybaşı eğer Umut Meraş transferi biterse.
Ya Umut çok beğendiğim bir sol bek değil. Çok da aşama kaydedemedi o Bursaspor çıkışından sonra Fransa ikinci ligine gitmesi bence yanlış bir hamleydi. Ertuğrul da gitti oralara. Sonra Gaziantep'e mi döndü? Ertuğrul öyle bir şey yaptı. Ee, Umut çok geliştiğini düşünmüyorum. Tamam, Fransa'da oynamak, yurt dışında oynuyorsun ama Fransa ikinci liginde oynuyorsun.
Ama milli takım Avrupa Şampiyonası'na giderken performansı iyiydi bence Umut Meraş'ın.
Ya olabilir yani. E, şimdi önde Hakan vuruyor, gol oluyor. Burak vuruyor, savunmaya çarpıp gol oluyor. Ozan Norveç maçında iki tane atıyor. Ben, sen de arkada.
Aldatıcı mı oldu biraz diyorsun?
Hayır, ondan değil. Yani özellik olarak yani mesela şöyle düşün. Bir yerde Spinazzola oynuyor. Bir yerde Luke Shaw oynuyor. Bir yerde Mele oynuyor. Bir yerde Züber oynuyor. Sen de Umut Meraş oynuyor. Ve sen yirmi dördüncü oluyorsun. Zaten sol bek sıralamasında da Umut Meraş yirmi dördüncüdür. Oyuncuyu kötülemek için söylemiyorum. Kariyer olarak da Lig ikide oynuyor. Yani senin aldığın oyuncu Lig iki oyuncusuydu. Fransa Lig ikinin oyuncusuydu. Diğerleri üst seviye oyuncular zaten.
Peki Süper Lig'de Trabzonspor kadrosunda ne yapar?
Ya olabilir. Abdullah Avcı defansif futbol önlemlerini, yani futbolun savunma yönünü iyi organize edebilen bir teknik adam. Bundan da verim alıyor. Başakşehir'i getirdiği nokta.
Clichy Kaysara.
Evet. <laughs> Klişi tabii Başakşehir'in o gücü ve işte Robinho'ları falan düşündüğümüzde önemli bir takım haline getirmişti. Ee, ama Umut Meraş fiziken güçlü bir oyuncu. Genç, e, tecrübesi var. Kötü tecrübeleri de var, iyi tecrübeleri de var ama gol asist olarak mesela Mert Müldür, yani tabii o bütçen yetmiyor ama Mert Müldür e, Türkiye'nin geleceği. Ha, sol bek oynamaz, tamam. Sol bek oynatıldı. Ama o tip bir kanat oyuncusu bence önemli. Şu anda gördüğümüz, acaba bütün dünyada patronlar, futbol kulüplerinin başkanları falan herkes paralarını Uzay gemisi mi yapıyorlar, kripto para mı yatırıyorlar? Hiç kimse futbolcu transferi yapmıyor. Freelance işte yok bir tanesi şeyi alıyor, Alaba'yı alıyor, öbürü Ramos'u alıyor, biri Donnarumma'yı alıyor. Şöyle büyük paralı bir transfer yok. Süper Lig'e yansıttığında da çok mesela Rosier'i açıkladı Emre Koca da. Bitirdik çok iyi. Daha net bir şekilde Rosier de gelmedi. Parası mı yatacak, teminat mektubu mu gidecek falan. Sıcak para dönüşü tüm dünyada Haziran sonuyla Ağustos başına kadar genelde en zor dönemlerdir. Bütün iş dünyasında. Reklamcılar tatildedir. İşte bize bize de baktığın zaman herkes Alaçatı, Çeşme, Bodrum, Marmaris falan oralarda parası yeten yurt dışında. O yüzden bizde de para dönmüyor. Gerçekten ama yok. Mesela futbolcu alacaklarını almak ister. Ya taksitim geldi, evi şeyini ödeyeceğim falan. Yönetici seni sallar, transfere bitirmeye çalışır.
Sirkülasyon sıkışıyor biraz, para sirkülasyonu.
Aynen sıcak para şu anda dünyada maalesef biraz esprili yaklaştım ama çok zor dönüyor sıcak para.
Peki Altan abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Transfer Market'inde böylece sonuna geliyoruz.